Emredersiniz İnci Hanım. Tüm kargoları ben toplayayım. Emredersiniz İnci Hanım. Tüm kargoları ben toplayayım ya. Neymiş? Şeyden yine sipariş almış. Ah bak, ilk defa başka bir kargo. Alayım bari. Ne yazıyor bu? Da. Aa, İnci'nin adı olduğunu söylüyorlar. İnci gel bakayım. İlk defa güzel bir kargo geldi galiba.
Ne kargosu?
Ha, sana kargo geldi. Hemen aşağı in. Aferin sana. Ama işe gelince beni gönder kargo almaya. Ne kargosu olacak? Ne bileyim ben ya. Üf. Sıkıldım ben de. Yürü yürü yürü. 2 saatte bir senin kargoların geliyor yemin ederim İnci ya. Hep sana geliyor. Bir kere bana gelsin ya.
Sen de al.
Ben alıyorum. Ama sen, ben alıyorum, kendim gidip alıyorum yani. Bir kere de sen gidip alsan olmuyor. Üf, neyse. Şu kargoyu şuraya koyayım. Koydum.
Ne kargosuymuş acaba bakayım.
İlk bu kargoyu açmayalım mı?
Bilmem.
Üf, aman boş ver. İlk küçük kargodan başlayalım. Bu neymiş? Kargo. Kargo yazıyor. Marka Pop Mart. Gönderilen kişi İnci Yıldırım. İmza ve İnci'nin imzası var. Hiçbir şey yok. Makas getirdin mi?
Getirdim herhalde.
Ha, o da gide gide bu küçük makas getirmiş. Aferin sana, aferin, aferin. Şu an resmen kargo ile konuşuyorum ben. Seninle hiç konuşmuyorum, farkında mısın İnci? Ne ki bu? Pop Mart.
Ay, Pop Mart'tan ne güzel bir şey gelmiş.
Dur ben açacağım kardeşim, ben açacağım. Hep sen açıyorsun Pop Mart.
Hep sen açıyorsun Pop Mart.
Şuradan kes. Bak şuradan belki kesebiliriz bak. Hani şurası katlı ya. Pop Mart'ta bir aralar şeyler popülerdi.
Ne?
Kenarlarına. Labubu. Labubu diye bir şey vardı.
Aa, biliyorum. Acaba ne gelmiş? Labubu mu yoksa?
Artık sana Labubu gönderdilerse.
Bilemiyorum.
Bilemiyorum. İnce bir tek sana mı gönderiyorlar? Bana niye göndermiyorlar?
Ben bilmem. Onu git Pop Mart'a sor.
Pop Mart göndermemiştir sana bunu. Yoksa Pop Mart mı gönderdi? Bence Pop Mart da göndermesin ya. Neyse açıyorum. Hazır mısın?
Aç. Çok heyecanlıyım.
Wow! İnci nasıl paketleme yapmışlar bakar mısın?
Paketin içinden paket çıktı valla. Aşırı güzel. Çanta şeklinde bakar mısın?
Ay İnci baksana.
Üstünde Pop Mart yazıyor.
Dur şu kargoya da göstereyim. Merhaba Bay Kargo. Gördüğün gibi Pop Mart.
Pop Mart, Pop Mart.
İnci dur ya, ben böyle aynı, madem bu kargo ile konuşuyorum, şuna bir tane ayna mı taksak acaba, kendimiz de görebiliriz.
Bilmem ki.
Ben takıp geliyorum. Böyle daha güzel oldu, kendimizi görebildik.
Aşırı güzel. Evet. Aa, burada çok güzel şeyler var. Pop Mart ne göndermişsin bana?
Ne haber ayna? Ne haber aynalı kargo?
Ne olacak?
Aç şunu.
Açıyorum. Ve çok merak ediyorum.
Ne çıktı?
Aa, aşırı güzel. Bakar mısın? Bakar mısın?
İnci, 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 İnci bu ne? Bana niye göndermediler?
Bilmiyorum. Çok güzel.
Ya labubu göndermişler. Hangisini istiyorsun? Hadi seç.
Şu mor olan çok güzel.
Mor mu? Emin misin bak? Ay mor da güzelmiş.
Şu pembe de güzelmiş vallahi.
Ay bence pembe çıksın, ne dersin?
Pembe pembe.
Evet. İnşallah pembe çıkar ya.
Amin.
Dur dur şunu daha şundan şunu çıkartalım ya. Şunu orijinal açılışını yapamadık. Dur şunu. Ay pardon.
<laughs> Aa, çok çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba?
Makas nerede İnci, makas?
Orada. Aşırı heyecanlıyım.
Açtım, senin beceremediğin için yine ben becerdim. Aferin. Bir işte becer derler ya. Sende hiçbir öyle bir şey yok ha. Ben onu fark ettim.
Of, aşırı güzel. Bunu da ben keseyim.
Düzgün kes ha.
Tamam tamam.
Bak içindekini tüyünü falan kesersin.
Tam kesme yerinden.
Şu ayna da görsün bakayım. Ayna da güzel gözüküyor mu? Ay bir şey diyeceğim.
Aşırı güzel.
Aynada neden ters oluyor? Up up al. Up up al değil. La bu bu.
Bu.
La bu bu.
Up up la.
Ben sana hiç güvenemedim. Saçını falan keseceksin bu şeyin bilmem nenin.
La bu bunun. Aa, çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba?
Hadi gözümüzü kapatalım.
Oh, çok heyecanlıyım.
Açıyorum. İnci bakıyorsun.
Bakmıyorum, yemin ederim. Görmüyorum.
Ne çıktı?
Ne çıktı? Açayım mı?
Açalım.
Pembe çıkmış.
Şu anahtar İnci anahtarlığını kesmişsin İnci, yuh. Yuh sana. Baksana. Anahtarın tüyü burada.
Ama yine de aşırı güzel.
Dur bunu anahtarlığını çıkartabiliyorduk. Çıkartalım mı?
Çıkartalım. Oynamak istiyorum. Aşırı güzel, bakar mısınız?
Bakın ayna ayna şunun güzelliğine bak.
Aynen. Ay delireceğim. Aşırı güzel bir labubu.
Hem de istediğimiz geldi.
İlk defa labubu açıyorum ve ilk defa istediğim geldi. Labubu, labubu, labubu. Bu arada ayna sorarsan niye gözlük takıyorum? Aslında benim gözlüğüm var da takmak istemiyordum. Şimdi takayım dedim.
Evet. Arkadaşlar bugün böyle bir video çektik ve bunları İnci çizdi.
Oh. Labubu.
Ben de bantlayıp boyadım. Bunu filan ben yaptım. O yüzden abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, takip etmeyi unutmayın.
Atmayı, katmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bye.